Merhaba arkadaşlar, yaş problemlerinin son videosuyla karşınızdayız. 21. örnekte bir babanın yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamının 4 katının 12 fazlasıdır. Öncelikle bu cümlede söylenenleri değişken türünden yazalım arkadaşlar. Babanın yaşı B olsun. Yaşları toplamının 4 katının 12 fazlasıdır. O zaman çocukların yaşları toplamına x diyorum. Babanın yaşı ne olacaktır? 4x artı 12 olacaktır. Şimdi çocukların yaşları toplamı babanın şimdiki yaşına geldiğinde, yani çocukların yaşları toplamı 4x artı 12 olduğu zaman baba 46 yaşında olacakmış arkadaşlar. Bir kere buradan buraya kaç sene geçmiş onu bulmamız lazım. Ne yapıyoruz? Gelecekteki yaşlarından şimdiki yaşlarını çıkarıyoruz. Yani 4x artı 12 eksi x 3x artı 12 olarak bulunacaktır. Fakat dikkat edelim arkadaşlar buraya. Burada kaç tane çocuk var? 3 tane çocuk var ve bu 3 çocuğun yaşları toplamı üzerinden kurulan ifade. Bu ikisi arasındaki farkı aldığım zaman bulduğum şu 3x artı 12 3 çocuğun yaşları toplamının değişim miktarıdır. Bu 3 çocuğun yaşları toplamının artış miktarı olduğuna göre bunu 3'e böleceğim. X artı 4 yıl geçiyor demektir. Yani kaç yıl geçtiğini bir kişinin yaşının artış miktarıyla tespit edebiliriz. Bu 3 kişinin yaşlarının toplamının artış miktarı. Dolayısıyla bu yılı vermez. Kişi sayısına böldüğüm zaman çıkan sonuç bana geçen yılı verecektir. Peki bu zamanda baba kaç yaşında oluyor? X artı 4 yıl geçtiğine göre yaşına x artı 4 ekleyelim. 5x artı 16 yaşında oluyor baba. Ve bu kaçmış? 46'ymış arkadaşlar. 5x artı 16 eşittir 46. 5x eşittir 30. X eşittir 6 olarak bulunacaktır. Buna göre diyor babanın şimdiki yaşı kaçtır? Babanın şimdiki yaşı 4x artı 12 idi. 4 çarpı 6 artı 12'den 36 olarak babanın şimdiki yaşı bulunacaktır. Diğer örneğimizde Esma'nın 4 arkadaşı vardır. 4 arkadaşının yaşları toplamı Esma'nın yaşının 6 katından 2 eksiktir. O zaman arkadaşlar Esma'nın yaşı 4 arkadaşının yaşları toplamı üzerinden kuralım yine. Çünkü bize o şekilde verilmiş. Esma'nın yaşının 6 katının 2 eksiğini alacağız değil mi? O zaman Esma'nın yaşına x diyorum. 4 arkadaşının yaşlarının toplamı 6x eksi 2 olacaktır. Esma'nın yaşı arkadaşlarının yaşları toplamının yarısına geldiğinde arkadaşının yaşlarının toplamının yarısı nedir arkadaşlar? 3x eksi 1. Yani Esma 3x eksi 1 yaşına geldiği zaman kaç sene geçecektir arkadaşlar? 3x eksi 1'den x çıkarıyorum. 2x eksi 1 yıl geçecektir. 2x eksi 1 yıl sonra buradaki 4 kişinin yaşları toplamı ne olacaktır? Her biri 2x eksi 1 yaş artacağından ötürü toplamda 4 çarpı 2x eksi 1 artacaktır bunların yaşları toplamı. Yani 6x eksi 2'ye ben 8x eksi 4 ekleyeceğim.
Bu durumda 14x eksi 6 olarak bulunacaktır. Esma 3x eksi 1 yaşına geldiğinde 4 arkadaşının yaşlarının toplamı. Ve bu kaçmış arkadaşlar? 134 eşittir 134 diyoruz. Buradan 14x eşittir 140, x eşittir 10 olarak bulunuyor. Buna göre Esma'nın şimdiki yaşı kaçtır? Esma'nın şimdiki yaşı zaten x'ti arkadaşlar. Demek ki 10'muş. 23. örnekte Ayşe, Büşra ve Ceyda'nın yaşları sırasıyla 3, 5 ve 6 ile orantılıdır. Oran orantı konusundan hatırlayın arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? A bölü 3 eşittir B bölü 5 eşittir C bölü 6. Kısaca ABC dedik Ayşe, Büşra, Ceyda'ya. Eşittir K diyoruz, orantı sabitimiz. Buradan Ayşe'nin yaşı 3K geliyor. Büşra'nın yaşı 5K geliyor. Ceyda'nın yaşı da 6K geliyor. Şimdi Ayşe Ceyda'nın yaşına geldiğinde, yani Ayşe kaç yaşına geliyor? 6K. 6K'ya kadar ne kadar yıl geçiyor? Artı 3K kadar yıl geçiyor. O zaman bunlar da 3K kadar artacaktır yaşları. Yani 8K olacak. Bu da 9K olacak. Büşra 24 yaşında olacakmış. Ayşe 6K yaşına gelince Büşra 8K yaşına geliyordu. O zaman bu 24 olacakmış arkadaşlar. Buradan K eşittir 3 geliyor. Ceyda'nın şimdiki yaşı kaçtır? Ceyda şu an 6K yaşındaydı. 6 çarpı 3'ten 18 yaş olarak bulunacaktır. 24. örnekte babası Ömer'e şöyle söylüyor. Ben senin yaşındayken yıl 1973'tü. Sen benim yaşıma gelince yıl 2021 olacak. Buna göre bu konuşma kaç yılında geçmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi ben burada bunu denklem kurarak, yani mantığını oturtarak anlatmaya çalışacağım sizlere. Babası X yaşında olsun, Ömer de Y yaşında olsun. İlkinde diyor ki ben senin yaşındayken diyor. Yani babası Y yaşındayken kaç yıl geriye gittik arkadaşlar? X eksi Y yıl geriye gittik değil mi? Ve burada yıl kaç? 1973. Devamında diyor ki sen benim yaşıma gelince yıl 2021 olacakmış. Yani Ömer babasının yaşına geldiğinde, X yaşına geldiğinde arkadaşlar X eksi Y yıl geçecektir değil mi? Buradan buraya X eksi Y yıl. Daha doğrusu şuradan şuraya, özür dilerim. O zaman Ömer babasının yaşına geldiği zaman babası kaç yaşına gelecek? X eksi Y yıl ileriye götürelim babasını da. 2x eksi y olacaktır. Bakın şimdiki yaşına x eksi y'yi ekledim. Ömer x yaşındayken, yani babasının yaşına geldiğinde babası da bu yaşa geliyormuş. Bu da kaç yılı? 2021 yılı. Peki 2021 yılında 2x eksi y yaşında, 1973 yılında y yaşında. Ben bu iki yıl arasındaki farkı aldığımda x ile y arasında bir bağıntı elde etmiş olacağım. Yani şunu eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorum arkadaşlar. Burası kaç yapıyor? 48 eşittir 2x eksi 2y yapıyor. Buradan x eksi y eşittir 24 olarak bulunuyor. Peki ne demiştik? Babasının Ömer'in yaşında olması demek kaç yıl geriye doğru gitmemiz demek? X eksi y yıl geriye doğru gitmemiz gerektir değil mi? Dolayısıyla x eksi y'yi de 24 bulduk. Yani şu anki zamandan 24 yıl öncesi 1973 yılıymış. O zaman şu anki zamanı nasıl bulurum? 1973'e 24 eklerim.
1997 olarak cevap bulunacaktır arkadaşlar. Yani bu konuşmayı 1997 yılında yapmıştır. 25. örnekte bir babanın yaşı, yaşları doğal sayı olan 3 çocuğun yaşları toplamının 3 katından 7 eksiktir. Yine arkadaşlar baş harfleri verelim. Çocukların yaşları toplamı. Çocukların yaşları toplamının 3 katından 7 eksik diyor. O zaman bunların yaşına x diyorum. 3x eksi 7 olacaktır babanın yaşı. Burada da kaç çocuk var arkadaşlar? 3 çocuk var. 5 yıl sonra çocukların yaşları toplamı. 5 yıl sonra çocukların yaşları toplamı ne olur? X artı her biri 5 yaş artacak. 3 çarpı 5'ten 15 olacak. Peki babanın 5 yıl sonraki yaşı nedir? 3x eksi 2. Buna 5 ekliyorum. Ve 5 yıl sonra 3 çocuğun yaşları toplamı babanın yaşının 17 eksiği olacakmış. Yani 3x eksi 2 eksi 17 eşittir x artı 15 diyoruz arkadaşlar. Buradan 2x eşittir eksi 19 yaptık. Karşıya atarsak 34 yaptı. X eşittir 17 olarak bulunacaktır. Yani 3 çocuğun yaşları toplamını bulduk arkadaşlar biz 17 olarak. Peki bana diyor ki büyük çocuk en az kaç yaşındadır? Bakın yine büyüğün en az değeri, küçüğün en büyük değeri tarzı bir soru. O zaman ben yaşları toplamını 3'e bölüyorum. 3 kişi olduğu için 5, 5, 5 şeklinde dağıtıyorum arkadaşlar. Ama toplamın ne olması lazım? 17 olması lazım. Çocukların yaşlarının farklı olduğu söyleniyor mu? Hayır, söylenmiyor. En büyük çocuğun yaşını bulmak için geriye kalan 2 yaşı büyük yapmak istediğim çocuğa ekliyorum. Yani burayı 7 yapıyorum. Bunlar 5, 5 kalıyor arkadaşlar. Ve toplamı da 17 sağlatmış oluyoruz. O zaman büyük çocuk en az 7 yaşında olacaktır. Şunu diyebilirsiniz hocam bunları niye artırmadık? Mesela bunu 6 yapsaydık bu 5 kalsın yine 5, 6. Diğeri de ne olacak mecbur? 6 olacak. Ve büyük çocuk diye bir şey söz konusu olmayacak. Çünkü büyüklerden ikisi ikiz olmuş oluyor. Yani aynı yaşta oluyorlar. Ama bana büyük çocuk dediğine göre bir tane büyük çocuk var demektir. Dolayısıyla arkadaşlar onu artırabilirim bir tek. Yani aynı yapamam yaşlarını. Geriye kalan 2 yaşı büyük yapmak istediğim çocuğa verebilirim en fazla burada. 26. örnekte yaşları birbirinden farklı ve doğal sayı olan 3 kardeşin bugünkü yaşlarının aritmetik ortalaması 14'tür. Bakın 3 kardeş var. Bugünkü yaşlarının aritmetik ortalaması 14'müş. O zaman yaşları toplamı nasıl buluyoruz? Kişi sayısıyla ortalamayı çarparak. O da ne yapıyor? 42 yapıyor yaşların toplamı. 2 yıl sonraki yaşları toplamı ortanca kardeşin o anki yaşının 5 katının 2 eksiği olacağına göre. Şimdi arkadaşlar 2 yıl sonraki yaşları toplamı nedir? 42'ye 2 çarpı 3 ekliyorum. Dolayısıyla 48 olacaktır. Ve 2 yıl sonraki yaşları toplamı ortanca kardeşin o anki yaşının, ortanca kardeşin o anki yani 2 yıl sonraki yaşına x diyelim arkadaşlar. Ne olacakmış? 48 eşittir ortanca kardeşin, bunu da yazalım. Ortanca kardeşin 2 yıl sonraki yaşı arkadaşlar. Buna dikkat edelim. 5 katının 2 eksi olacakmış. 5x eksi 2. Buradan 5x eşittir 50, X eşittir 10 olarak bulunacaktır. Buna göre kardeşlerin en büyüğünün bugünkü yaşı en az kaçtır? Bakın bugünkü yaştan bahsediyoruz. Bu x değeri ortanca kardeşin 2 yıl sonraki yaşıydı. O zaman ortanca kardeş şimdi kaç yaşında? 8 yaşında arkadaşlar. O zaman bugünkü yaşları yazacak olursak ortanca kardeş 8 yaşında. Peki küçük kardeşle büyük kardeşe kaç yaş kalıyor? Yani toplam olarak. Yaşları toplamı şu anda kaçtı? 42 idi. Bu 2 yıl sonraki yaşları toplamı. Bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Dikkat edelim. 42 idi. O zaman 42'den 8 çıkarıyorum. Yani ortanca kardeşin yaşını çıkarıyorum. 34 olacaktır. Şimdi bu ortanca kardeşse bu küçük kardeş olacaktır. Bu da büyük kardeş olacaktır ve büyük kardeşin bugünkü yaşı en az kaçtır diyorsa arkadaşlar, o zaman küçük kardeşi de mümkün mertebe en büyük alacağım. Yani ne alabilirim en fazla? Bu durumda 34'ten de 7 çıkarıyorum. 27. Bu da büyük kardeşe kalan en az yaş değeri olacaktır arkadaşlar. 27. örnekte bir annenin yaşı çocukların yaşları farkının 4 katından 7 eksiktir. Annenin yaşı çocukların yaşları farkı arkadaşlar bu sefer. Buna x diyelim çünkü bunların 4 katının 7 eksiğini alacağım. Yani 4x eksi 7 olacaktır annenin yaşı. 10 yıl sonra annenin yaşı 4x artı 3 olur değil mi? Buna 10 ekliyorum. Çocukların yaşları farkının 6 katından 17 eksik olacağına göre kaç yıl geçerse geçsin çocukların yaşları farkı değişir mi? Hayır. 10 yıl sonra da çocukların yaşları farkı x olacaktır. Ve annenin 10 yıl sonraki yaşı çocukların 10 yıl sonraki yaşları farkının 6 katından 17 eksik olacakmış. Bu ikisi birbirine eşit. Buradan 2x eşittir 20'den x eşittir 10 geliyor arkadaşlar. Annenin bugünkü yaşı kaçtır? Annenin bugünkü yaşı 4x eksi 7 idi. 4 çarpı 10 eksi 7 yani 33 olarak bulunacaktır. 28. örnekte iki kişinin yaşları toplamı yaşları farkının 5 katından 4 eksiktir. 8 yıl sonra yaşları toplamı yaşları farkının 7 katının 6 fazlası olacağına göre bu iki kişinin 3 yıl önceki yaşları toplamı yaşları farkından kaç fazladır diyor. Bakın sorunun tamamına dikkat ederseniz arkadaşlar bir yaşları toplamı var, bir de yaşları farkı var değişken olarak. O zaman ben ayrı ayrı yaşlarına değişken ismi vermektense bir yaşları toplamına değişken ismi veririm. Bir de yaşları farkına. Mesela yaşları toplamı x olsun, yaşları farkı y olsun. İki kişinin yaşları toplamı yaşları farkının 5 katından 4 eksikmiş arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. X, y demek yerine yaşları farkının 5 katından 4 eksik alacağım değil mi? O zaman buna x diyorum. Bu ne olacaktır? 5x eksi 4. 8 yıl sonra yaşları toplamı 5x eksi 4'e kaç ekleyeceğim? 8 değil değil mi? Çünkü iki kişiler her birinin yaşı 8 artacak. 16 ekleyeceğiz arkadaşlar. Buradan 5x artı 12 olacaktır. 8 yıl sonraki yaşları toplamı. Yaşları farkının 7 katının 6 fazlası olacakmış. Arkadaşlar 8 yıl sonra yaşları farkı değişir mi? Değişmez. Yine x olacak. Ve bunun 7 katının 6 fazlasına eşitmiş. 7x artı 6 birbirlerine eşitlermiş. Buradan 2x eşittir. 6'yı buraya atıyorum.
6, x eşittir 3 olarak bulunacaktır. Bu iki kişinin 3 yıl önceki yaşları toplamı yaşları farkından kaç fazladır diyor arkadaşlar. Bakın şu anki yaşları toplamı 5x eksi 4'tü değil mi? X yerine 3 yazalım. Bugünkü yaşları toplamı 15 eksi 4'ten 11 olacaktır. O zaman 3 yıl önce yaşları toplamı kaç olacak arkadaşlar? 11'den 3 çarpı 2 çıkarıyorum. Her birinin yaşı 3 azalacak. 5 olacaktır. 3 yıl önceki. Peki 3 yıl önceki yaşları farkı ne olacak arkadaşlar? Yine x olacak değil mi? Hiçbir zaman yaş farkı değişmez. Onu da ne bulduk? 3 bulduk. Bana diyor ki yaşları toplamı yaşları farkından kaç fazladır diyor. 5'ten 3 çıkarıyorum. 2 fazla olarak bulunacaktır. 29. örnekte bir babanın yaşı çocuklarının yaşları toplamının 2 katından 3 fazladır. Her yıl çocukların yaşları toplamı babanın yaşına göre bir önceki yıldan 5 yaş fazla arttığına göre kaç çocuk vardır diyor arkadaşlar. Babaya B diyelim. Çocukların yaşları toplamı diyor. Yaşları toplamı diyoruz arkadaşlar. Ve burada kaç çocuk vardır diye soruyor ya. Çocukların sayısını bilmiyorum. N tane çocuk olsun. Şimdi yaşları toplamın 2 katından 3 fazladır diyor. Yaşları toplamına x diyorum. O zaman babanın yaşı 2x artı 3 olacaktır. Her yıl çocukların yaşları toplamı babanın yaşına göre bir önceki yıldan 5 yaş fazla arttığına göre diyor arkadaşlar. Şimdi ben bir sene sonrasına götürüyorum bunları. Babanın yaşı ne olacak? 2x artı 4. Çocukların yaşları toplamı ne olacak arkadaşlar? X artı kaç tane çocuk var? N tane. Her birinin yaşı 1 artacağına göre n çarpı 1'den n artacaktır değil mi? Ve dikkat edin, cümlede şöyle bir şey var. Çocukların yaşları toplamı babanın yaşına göre bir önceki yıldan 5 yaş fazla artıyormuş. Yani bugünkü yaşları farkı 2x artı 3'ten x çıkarıyorum. X artı 3 olacaktır arkadaşlar. Bugünkü yaşları farkı. O zaman bir yıl sonraki yaşları farkı yani 2x artı 4'ten x artı n'i çıkarırsam ne olacaktır? Bir önceki yıldaki yaş farkının 5 eksiği olacaktır arkadaşlar. Çünkü çocukların yaşları toplamı babanın yaşına göre bir önceki yıldan 5 yaş fazla artıyor. O zaman arkadaşlar bir önceki yıl x artı 3 ise bir sonraki yıl yaşlar farkı x artı 3 eksi 5 olacaktır. X artı 4 eksi n eşittir x eksi 2. X'ler gitti. N eşittir 6 olarak bulunacaktır. Biz de zaten çocuk sayısına n demiştik. Demek ki 6 çocuğu varmış arkadaşlar. 30. örnekte A, B, C ve D birbirinden farklı sayma sayılar olmak üzere Beren ile Ceren'in yaşları ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Beren 1900 AB'li yılında doğmuş. Ceren 1900 CD'li yılda doğmuş. Ceren Beren'den 7 yaş büyük. 1990 yılında Beren 7 yaşından küçüktür. Buna göre 1995 yılında Ceren en çok kaç yaşında olur diyor arkadaşlar. Bir kere Ceren'in en çok yaşlı olması için Beren'in de en çok yaşlı olması lazım. Çünkü Ceren Beren'den 7 yaş büyükse Beren ne kadar büyük olursa Ceren de o kadar büyük olacaktır. O zaman arkadaşlar şu son maddeden başlıyorum. 1990 yılında Beren 7 yaşından küçükse ve ben Beren'i en büyük yaşta tutmak istiyorsam o zaman 7'den küçük olan 6'yı veririm. Yani 1990 yılında 6 yaşında olsun Beren. 1990 yılında 6 yaşındaysa kaç yılında doğmuştur?
1984 yılında doğmuştur değil mi? Beren 1984 yılında doğmuşsa Ceren de Beren'den 7 yaş büyükse arkadaşlar, o zaman Ceren kaç yılında doğmuş olacaktır? Bu Beren'di. Baş harfini yazalım. 1984'ten 7 çıkarsak 1977 olacaktır. Fakat şuna dikkat edelim. A, B, C ve D birbirinden farklı sayma sayılar ve bu A, B, C, D nerede arkadaşlar? Bunların doğum yıllarının son iki basamağı. Yani bu dördü birbirinden farklı olacak. Ama burada 7'ler aynı geldi. Demek ki ben Beren'i 6 yaşında alamam. O zaman Beren'i 1990 yılında 5 yaşında kabul ediyorum arkadaşlar. Bu durumda kaç yılında doğmuş olacaktır? 1985. Ceren kaç yılında doğmuş olacaktır? 7 yaş büyük olduğuna göre 1985'ten 7 çıkarın, 1978 olacaktır. Fakat yine dikkat edin. Beren'in doğum tarihindeki şu basamakla Ceren'in doğum tarihindeki bu basamak aynı geldi. Halbuki dördü de birbirinden farklı olmak zorunda. Dolayısıyla 5 de alamadım. Beren'i 4 yaşında kabul ediyorum 1990 yılında. Bu durumda Beren kaç yılında doğmuş olacaktır? 1986. Ceren kaç yılında doğacaktır? 7 yaş büyük olduğuna göre 7 çıkarın arkadaşlar. 1979. Şimdi bakın 8, 6, 7, 9. 4'ü de birbirinden farklı geldi. O zaman arkadaşlar bu durum sağlıyor demektir. Ceren demek ki 1979 yılında doğmuş. Peki 1995 yılında kaç yaşında olacaktır? 1995'ten 1979'u çıkarırız. 16 yaşında olacakmış en çok arkadaşlar. Evet, böylelikle yaş problemlerini bitirmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.